Herkese yeniden merhaba. Bugünün enerjileri oldukça ağır. Elimizin kolumuzun kalkmak istememesi bayağı bir zorlu. Şimdi karelere dikkat çekmek istiyorum. Şu anda burada görülen şöyle bir noktada görüyorsunuz. Ay ile Merkür arası bir kare var. Az önce bahsettiğim Güneş ile Mars arası bir kare var. Burada Venüs ile Mars arası bir kare var. Şimdi Jüpiter ile Güneş arası 135'lik var. 135'likte karenin bir karenin yarım kare daha büyüğü diyelim. Burada bir 45'lik var. Akabinde burada bir Satürn Venüs 135'liği mevcut. Şöyle aşağılara doğru inince Plüton Güneş 135'liği mevcut. Ondan sonra Şiron Ay karşıtlığı 180'liği mevcut. Burada Şiron Merkür karesi mevcut. Akabinde Güney Ay düğümü geçmişimiz, geçmiş yaşantımız anlamlarında, geçmişteki biz anlamlarında. Güney Ay düğümü Merkür 180'liği mevcut. Bu kadar çok zorlu açı olduğunda elimizin kolumuzun kalkamaması çok daha zorlaşıyor. Özellikle Mars'ın, yani yakın gezegenlerimizin, Mars'ın, işte ikizlerin, Başak burçlarının eli kolu daha kalkamamaz halde, yani yapmak istiyoruz ama yapamıyoruz gibi durumlar söz konusu. Balık burçları için de bu geçerli. Balık burçlarının da elini kolu kalkamaması. Çünkü Mars şu anda balıkta seyrediyor ve Merkür'ün, yani Merkür 3. evi temsil eder. 3-9 aksına baktığımız zaman da yay burçlarına da biraz etki alıyor. İşte akslara bakarsak da terazi burçlarına denk geliyor. Ama en çok koç, yani en çok şu an koç, ikizler, başak, balık ve şurada anne stelyuma baktığınız zaman oğlak burçlarını daha elinin kolunun kalkamaması, işte yapmak isteyip yapamaması, eklem kemik ağrıları, vücutta ödem, strese bağlı parmaklarda şişmek, boyun ağrısı, göz ağrısı gibi gibi durumları temsil edecektir. Nacizane tavsiyem bu süreçte 5 Haziran'a kadar, 5 Haziran'a doğru gidiyoruz. Çok az bir zaman kaldı biliyorsunuz. Bir ay tutulması mevcut olacak. Ay tutulmasını da paylaşacağım sizlerle. Çok ağır etkileri olan bir ay tutulması. Dolayısıyla enerjiler bu kadar yüklü, bu kadar çok retro mevcutken bunların olması kaçınılmaz diyelim. Görüşmek üzere.